E, ayet-i kerimeye baktığımızda ne diyor? E, İnsan kendisini değiştirmedikçe Allah onu değiştirmez. Değil mi? Allah insanı, evet, insanın değişimine göre e, değişim insanda yapar. Yani burada bize söylenilmek istenen bizim şa'e fiili dahilinde, şa'e fiili dahilinde, erade fiili değil, şa'e fiili dahilinde kendi öz yapımızda yapmış olduğumuz değişime göre Allah'ın iradesinin bizden zuhuru söz konusu. Yani biz yapmış olduğumuz çalışmalarla özdeki içsel kuvvelerimizi, içsel melekelerimizin donanımını değiştiririz. Bu değişime göre de bizden ortaya çıkan Allah'ın iradesi şekil alır. Burada bir örnek vermek gerekirse, şöyle bir örnek vereyim, olay anlaşılsın diye. E, tabii bu örnek ile olayın aslı e, çok daha değişkenlik gösterir de ama e, olayı izah etmek babında e, biraz e, nasıl diyeyim e, aydınlatıcı olur. Örneğin birisinin e, televizyonu işte kırk üç inç ekran büyük. Birisinin e, işte Full H D dört K çekiyor. Birisinin televizyonu e, biraz daha ufak, e, işte diyelim ki yirmi inç daha ufak. Birisinin e, televizyonu işte e, eski e, şişme büyük televizyonlardan. Birisininki ufacık minnacık bir ekran gibi değişik değişik ekranlı televizyonlar düşünelim. Birçok ekranlı televizyonlar düşünelim. E, şeyden gelen, e, istasyondan gelen e, görüntü ise e, hepsinde aynı. Yani aynı görüntü tümüne geliyor. Tümünün alıcıları aynı görüntü alıyor. Ama televizyonun e, şeyine göre, e, yapısına göre o görüntü ayrı bir görüntü alıyor. Şimdi sen desen ki ben görüntümü daha kaliteli yapmak istiyorum desen, o defa televizyonunu daha da geliştirmelisin ki gelen görüntü daha kaliteli olarak ortaya çıksın. Ama görüntü aynı görüntü. Şimdi bizler Allah'ın kulu olarak her birimiz ayrı bir e, içsel dünyaya, ayrı bir rububiyet alanına, ayrı bir içsel kuvveye haiziz, sahibiz. İçsel kuvvemizin yapısına göre bizden ortaya çıkan Allah'ın ilmi değişkenlik göstermekte. Her bir insanın içsel dünyası nasılsa ona göre bir şey, ona göre bir e, oluşum ortaya çıkmakta. İşte şimdi biz e, eğer ki içsel dünyamızı geliştirirsek bizden ortaya çıkan Allah'ın ilmiyeti de, nuraniyeti de değişkenlik gösterecektir. Ama ortaya çıkan gene de Allah'ın nuru olacaktır, Allah'ın ilmi olacaktır. Yani bu şekli göz önüne aldığımızda biz kendimizi değiştirmedikçe Şa'e fiili dahilinde. Şa'e. Şa'e fiili çok önemli. Kur'an-ı Kerim'de çok ayette kullanılır. E, meallere baktığımızda şa'e ile eradeyi aynı anlama alırlar. İşte şa'e geçen yerlerde Allah dilemecek, dilemedikçe siz dileyemezsiniz denmekte. Dolayısıyla olayın aslını bilmeyenler, he işte Allahu Teala hakkımda böyle dilemiştir. O zaman benim iradem yoktur. O zaman e, beni cennetlik yazan da veya cehennemlik yazan da Allah'tır şeklinde bir düşünceye kapılıyor. O yüzden de meallerden Kur'an anlaşılmıyor. Kur'an'ı anlamak isteyen meallerden değil, Kur'an'ın hakikatini, kelimeler arasındaki bağlantıları, hangi kelimelerin, kelimenin nereye uzandığını iyi bir şekilde tahlil etmeli, iyi bir şekilde anlamalı, o şekilde ayetlere anlam vermeli ki kaymasın, zihni kaymasın, Kur'an'ın vermek istediği mesajın dışına kendisini atmasın. Evet, bizler şa'e fiili dahilinde kendimizi değiştirdikçe bizden ortaya çıkan Allah'ın ilmi de değişkenlik elde edecektir aziz kardeşlerim.